Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber Flip'i öğreneceğiz. Flip nedir hocam? Bize hayvani bir şekilde lig başında Divine kazandıracak o taktikleri gösterecek. Ve lig başında bazı dikkat etmeniz gereken taktikler olacak. Biraz daha sohbetvari bir selamun aleyküm diyerek giriştiğim bir video olacak. Ve yeni trade sistemi için merak edici soruları da gidereceğiz bu videoda. Şimdi öncelikle başlamak gerek. Hocam lig başında bütün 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 her şeyini Exa'ya çevir. Sakın unutma. Act birdesin, Act ikidesin, Act üçtesin hiç fark et. Bütün her şeyi Exa'ya çevir. Lan ne kastediyorsun? Hocam çok basit. Örneğin quality'li bir itemin var diyelim. Mesela bu. Veya soketli bir itemin var. Nedir hocam? Soketli. Aha bu. Bu tarz soketli itemlerin geliyorsun abi Salvage Bench yap. Şimdi Salvage Bench ne alaka diyeceksin. Salvage Bench yapınca bunlar ne oldu? Hop Armor Scrap'e dönüyor. Gördün mü? Veya bunlar soketli olursa ne oldu? Hop Artificial Shard'a dönüş. Şimdi bunlar neden önemli hocam? Bunların hepsini Exa'ya çevireceğiz. Örneğin senin var hocam lig başında var diyelim beş altı tane armor. Hop almaya hemen gidiyorsun. Direkt bunları bir Exa'ya çevireceksin. Nasıl yapacağız hocam? Geliyorsun şuraya gönderiyorsun. Buradan da Exa'yı seçiyorsun. Tak ne kadar abi? Bunlar tabii lig başında böyle olmayacak. Başında üç tanesi bir Exa, beş tanesi bir Exa gibi kıvamında bir şey olacak. Bunların hepsini, bu nasıl bir ekonomidir Allah'ım sen. Bir tane satan var. Neyse bunların hepsini arkadaşlar Exa'ya çevireceğiz. Olayı kap. Şimdi hocam peki Exa'yı çevirince ne yapacağız? Hocam Exa oyunun en fazla değer kaybeden currency'lerinden bir tanesi. O yüzden de bütün Exa'larınızı kendi üzerinize harcayacaksınız. Yani build'inizi güçlendirin. Hocam daha iyi bir vape, daha iyi ring, daha iyi efendime söyleyeyim eldiven, daha iyi bot gibi şeyleri harcayacaksınız. Olayı çöz. Neden? Ne kadar hızlı yaparsanız leveling'inizi, ne kadar hızlı ilerlerseniz, ne kadar rahat keserseniz o kadar fazla hızlı endgame'e ulaşırsınız. Endgame'e bu kadar hızlı ulaşırsak ne olur? Para kasmaya, yani divine kasmaya çok rahat başlayabiliriz bu sayede. O yüzden de kendimizi kalınlaştırıyoruz önce. Kalın olursak hocam çok hızlı bir şekilde endgame'e ulaşır. Burayı da. Peki kalan exalarım kaldı. Hocam asla ve asla currency tabında ben exa görmek istemiyorum. Tamam mı? Lig başında, ligin ikinci günü, üçüncü günü, beşinci günü, onuncu günü sakın ama sakın her şeyi yapın ama exa olarak yapmayın hocam buradaki currency. Neden diyeceksin? Exa oyundaki en fazla değer kaybeden currency'lerden bir tanesi. O yüzden de exa'larınızı hocam dönüştür. Neye dönüştüreceğiz? En az değer kaybeden currency'lere dönüştüreceğiz. Olayı çözdün. Chaos Orb'a dönüştür gerek. üç exam beş exam var direkt Chaos Orb. üç exam beş exam var direkt Divine yap. Zaten bir Divine on exa on beş exa civarında başlıyor, startı veriyor ve o şekilde olduğu için de direkt exalarını gidiyorsun Divine'a çevirecek. Gidiyorsun buradan diyorsun hop Divine diyorsun, Divine'a çevirecek. Hop Chaos diyor, Chaos çevirecek. Chaos çok az değer kaybediyor. Divine de aynı şekilde çok az değer kaybediyor için bu işlemi yapıyoruz. Genel olarak ana mantık bu. Lig başında currency'lere bu şekilde Lig başında bu şekilde kendini enflasyondan korumuş olacak. Muhabbet vari olacak dedim ya. O yüzden ikinci kısımda şunu anlatıyorum. Şu an Path of Exile ikide Free Weekend de olacak. Çok fazla oyuncu gelecek. Bu yüzden de ağzı olan YouTube'da bu it yap. Hocam bu it en iyi bu it, şöyle bu it, böyle kalın bu it, bu itler yap. O yüzden sakın ama sakın baitlenmeyin hocam. Çok fazla bu it yapılacak. YouTube'dan aa bu bu it güzelmiş, güzel gözüküyormuş falan deyip sakın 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 yap. Nereden bakacağız hocam? Güvenli kaynaklar var. Ve benim yaptığım bu build'i de yapabilirsiniz. Ve ben, ben güvenilir kaynaklardan on tane sizlere build önereceğim. O yüzden de güzel kalın build'leri oradan takip gidip sağdan soldan görüp yaparsanız yarın öbürsü gün bağırabilirsiniz İlyas diye. İlyas diye bağırmak istemiyorsanız da gidin abi. Adam akıllı kaynaktan güzel bir şekilde leveling olan bir şekilde takip edin. Aksi takdirde pişman olursunuz. Ligin üçüncü günü hocam endgame'e gelemedim. Yok efendim leveling'de vurdura vurdura gidiyorum. Ben ilerleyemiyorum. Ne yapacağım ben? Heh, demek ki berbat bir build'le başladın. O yüzden bu tarz sıkıntıları. Hani bu oyun Diablo dört değil. Bu oyun Last Epoch değil. O oyunlarda olsa eline taş sopa al zaten endgame'e gidiyorsun. Burada öyle değil. Burada direkt öyle kötü bir build'le başlarsan Act ikide Jamanra direkt kafanı cama sıkıştırır. Onu söyleyeyim. Sen yine kendi bildiğin yoldan gidebilirsin istersen. Ya ben kendim yapacağım veya Osman'ın biri build atmış, onu Osman'ın build'ini yapacağım falan. Sonra Jamanra kafanı cama sıkıştırınca gelip ağlama. Onu söyleyeyim. Üçüncü kısım hocam oyunu nereden satın alacağız, nasıl yapacağız, o gibi konulara da değinim. Eskiden Steam'de bölgesel fiyatlandırma falan vardı. MENA malum biliyorsun, Şampiyonlar Ligi MENA. MENA'daydık ve o yüzden de indirimde alıyorduk. Ama artık o kalk, indirim olayı kalk. Ve stash tab'leri vesaire de almanız gerekiyor bu oyunda maalesef oynayacaksanız tabi almak zorundasınız gibi bir şey. O yüzden de arkadaşlar oyunu bir şekilde bir point almanız gerekiyor veya oyunu satın almanız. Bunu nereden sağlayacaksınız? Arkadaşlar Steam'den veya oyunun kendisinden almayın. Nereden alın? Epic Games'ten alın. Epic Games'ten alırsanız Steam'e göre veya oyunun kendi sitesine göre yüz lira iki yüz lira falan cebinizde kalıyor. O parayla da kendinize bir kahve alın, beni hatırlayın arkadaşlar, yeterli. Bir teşekkürünüz yeterli. O yüzden de oyunu veya pointleri vesaire Epic Games'ten alın. Peki şöyle bir örnek vermek için göstermek gerekirse hocam, geldiniz Steam'e almak istiyorsunuz yirmi dokuz dolar. yirmi dokuz dolar kaç para yapar hocam? yirmi dokuz dolar diye. Lan gösterme. Ha işte bin iki yüz yirmi dokuz lira yap. Tamam, bin iki yüz yirmi dokuz. Peki hocam ben Steam'den almak istiyorum, istemiyorum. Epic Games'ten alacaksın. O zaman ne oluyor? Gördüğünüz gibi bin kırk iki lira. Yani yaklaşık olarak sana iki yüz lira civarı bir para kalıyor. Onunla da bir kahve alırsın. Veya yüksek paketlerde daha da tabii fark ediyor. Örneğin mesela dört bin elli üç lira en son paket hocam. Geliyorsunuz en son paket dört bin elli üç lira. Eğer Epic Games'ten alırsan ne oluyor? üç bin dört yüz. Yani beş yüz lira civarı bir para cebine kalıyor diyebilirim. Yani ilk oyunu alırken bu şekilde alabilirsin hocam. Benim sana tavsiyem ne olur?
Ya King of the Ferudun alın ya normal düz, dümdüz bir paket alın. Lord of Ogam almanızı önermem. Yani dümenden yani pek beğenmiyorum bu kozmetleri ama bakarsınız kozmetler hoşunuza gidiyorsa alabilirsiniz. Feridun niye alın diyorum. Burada özel hideout'u var bunun. O hideout'u da hatta size buradan göstermiş olayım. Hemen o hideout'a gideyim. King of the Feridun paketinde böyle bir hideout'unuz var hocam. Bir gördüğünüz gibi önünüzde şeyler çıkıyor size. Dinozor mu diyeyim artık, timsah mı diyeyim, ne diyeyim bunlara. Daha da açılıyor bu. Tabi burada benim kapılar kapalı. Biraz daha farklı bir konsept olsun diye böyle yaptım ben. Şöyle açayım kapıları. Oraları da göster. Kapıyı aç, burayı da göstereyim size. Bu şekilde bir hideout'unuz oluyor arkadaşlar. Bu arada King of the Feridun paketini alırsanız da bir üstteki pakete de aynı anda sahip olmuş oluyorsunuz. Epic Games'te bir de ayrıyeten yüzde yirmi fark oluyor. Yani herhangi bir sponsorluk yok bu arada. Sakın yanlış anlaşılma olmasın. Cebinize daha fazla para kalsın diye diyorum. Yani ben sizi düşündüğüm için diyorum. Epic Games'te bir de yüzde yirmi de geri veriyor size. Onunla da başka bir şey alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Peki hocam ben herhangi bir şekilde oyun paketi falan var zaten bende. Bana herhangi bir şey point lazım. Point alabiliyor muyum? Maalesef Path of Exile ikide point alamıyorum. Bir de ayrıyeten Epic Games almanın bir olayı var. Epic Games eğer oyunu satın aldıysanız Epic Games'ten Path of Exile ikiyi indirip bir kere oyuna girmiş yapmış olmanız haberiniz olsun. Eğer oyuna yap aldıysanız bir kereliğe mahsus giriş yapmış olmanız gerekiyor. Bu pointlerin vesaire sizin oyununuza eklenmesi. Sonrasında gelelim, ben point diyorum hocam. Ben oyun zaten var bende. Bana point lazım. Neden? Stash almam gerekiyor. Stash neden önemli? Birazdan anlatacağım. Yeni trade sisteminde önemli stashler kullanılacak. O yüzden anlatıyorum. Eklentilere girin abi. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir point point yok. Peki bunu nasıl yapacağız hocam? Point almak istiyorum ben. Mağaza ara kısmına Path of Exile bir yaz. Arkadaşlar Path of Exile birden alacağız. Yani kapının arkasından dolanacağız. Bacadan girmeye çalışıyoruz. Bu sisteme bacadan nasıl giriyoruz? Çok basit. Geliyorsunuz burada Path of Exile bir için point al. Allah Allah. Geldik buraya. Path of Exile bir için geliyorsunuz. Bunu iki yüz point çekebilirsiniz. Veya burada gördüğünüz kozmetleri, supporter pack'leri alabilirsiniz. O supporter pack'te aldığınız her şey P O E ikiye de gelecek. Haberiniz olsun. Hatta gelmiş bile olabilir çok. Bunlardan herhangi beğendiğiniz supporter pack alabilirsiniz. Veya iki yüz puan buradan altı yüz doksan dört liraya çekebilirsiniz. Steam'e göre veya oyunu kendi sitesine göre daha ucuz olacak. Peki ben bunu çektim ama Path of Exile birde çektirdim bana. Ben ne yapacağım? Bunu nasıl P O E ikiye aktaracağım? Çok basit. Path of Exile biri bir kere oyun indirmeniz gerek. Bir kere oyunu indirip bir kere giriş yap. Bu kadar basit. Bir kere giriş yaptıktan sonra o point sizin artık Path of Exile bir hesabınıza giriş yap. Path of Exile birde olan point Path of Exile ikide de kullanabiliyorsun. Path of Exile birde herhangi bir stash alırsan vesaire Path of Exile ikiye de geliyor olsun. O yüzden de Path of Exile birdeki pointini de P O E ikide kullanabiliyorsun. Sonrasına gelelim. P O E birde falan ben stash aldım. Ben puanımı vesaire aldım.
Şimdi harcama kısmına gelelim. Nasıl yap? Benim YouTube'a giriyorsunuz. Buraya stash yazıyorsunuz. Stash yazdıktan sonra en üstteki hocam Stash Tab rehberi var. Path of Exile. Buraya girmeniz gerek. Buraya neden giriyoruz? Videonun açıklama bölümündeki siteye ulaşmak. Poe d b nokta com. Buna gireceksiniz abi. Buna girdikten sonra stash tab'ler ne zaman satışa geçiyor falan her şeyi burada görebiliyorsunuz. Gördünüz mü? Şu an indirimde hocam. Path of Exile'de stash. on saat sonra indirimler bitiyor. Burada bir sonraki indirimin ne zaman olduğunu vesaire görebilirsiniz. Veya şanslıysanız bu videoyu izleyip direkt, direkt stash'inizi alabilirsiniz. Yani biraz hani şansa bağlı olmak üzere veya bu siteye girip bir sonraki indirimi göreceğiz. Neyse hocam, buradan gördüm ben stepler indirimde, süper. İndirimde değilken sakın ama sakın pointlerinizi harcamayın. İndirimi bek. İndirimdeyken harcayın. Şimdi burada yeni trade sistemindeki bir olaydan bahsetmek istiyorum. Hocam normal premium stash tab'lerinizi merchant tabına geçirebiliyorsunuz. Bu merchant tablarından artık trade sistemi dönecek. Peki nasıl olacak o sistem? Çok basit. sıfır nokta üç çıkmadan önce, yani yirmi dokuz Ağustos'tan önce satın aldığınız premium stash tab'lerinizi merchant tab'a dönüştürebilecek. Peki hocam ben yirmi dokuz Ağustos'tan sonra ne yapacağım peki? yirmi dokuz Ağustos'tan sonra aldığınız herhangi bir premium stash tab varsa bunları dönüştüremiyoruz. Peki ben yirmi dokuz Ağustos'tan sonra ne yapacağım merchant tab almak için? O zaman merchant tab direkt yirmi dokuz Ağustos'tan sonra. O zaman direkt merchant tab alabiliriz. Şimdi ise premium stash tab alabilirsiniz. Mesela bugün indirimde, bugün git abi paso premium. Neden? Bunları merchant tab'a aktarabileceğiz. Yani şu an aldığım premium stash tab'ini otuz Ağustos'ta ya otuz Eylül'de bile aktarabileceksin merchant tab'ına. Sorun değil. Yeter ki yirmi dokuz Ağustos'tan önceki aldığım premium tab'ler olsun bunlar. Ama bunları aktardıktan sonra merchant tab'ına geri alamıyorsun. Haberin olsun. Yani bir kere aktardın, o kalıyor artık. Merchant tab olarak kalıyor. Quad vesaire almanıza gerek yok. Quadlar vesaire merchant tab'ına dönüşmeyecek. Haberiniz olsun. Quad tab ayrı. Sadece ve sadece premium stash tab'ler merchant tab'ına dönüşüyor. Peki hocam o zaman ben şu an almak istiyorum. Nasıl yapacağım ben bu işi? Çok basit hocam. Path of Exile'in sitesine giriyorsun. Path of Exile sitesine girdikten sonra Manage Account'a tıklıyorsunuz. Manage Account'a tıkladıktan sonra Epic Games hesabınızı bağlamanız gerekiyor. Yani şurada Connect olacak. Buradan Epic Games hesabınızı bağlamanız gerekiyor. Bağladıktan sonra artık Path of Exile hesabınızla Epic Games hesabı arasında bir bağlantı kuruluyor. Daha sonrasında Shop'a giriyorsunuz. Microtransaction'a giriyorsunuz. Çok basit bir şekilde Path of Exile birde alacağız yani bu tabları ama Path of Exile ikiye de geliyor. Rahat olun. Benim size önerim Premium Stash'te Bundle almanız. iki yüz pointten yüz altmış point'e iniyor. altı tane size Premium Stash Tab veriyor. Tertemiz. Bu Premium Stash Tab'leri ne yapacağız? Merchant tabına dönüş. Benim size tavsiyem ne olur? üç tanesini dönüştürebilirsiniz artık. Veya iki tane dönüştürün. Sonrasında eğer ihtiyacınız olursa site burada abi. Siteye girip tak diye dönüştürürüz. O sorun değil. Ama şimdilik bir altı tane Premium Stash Tab al. iki tanesini, üç tanesini dönüştür. O şekilde kullanabilirsin. Ne zaman dönüştürebileceğiz? yirmi dokuz Ağustos'ta böyle bir site açıldı. Bu site açıldıktan sonra dönüştürebilir. Haberiniz olsun. Yani şu an girin. Çok basit şekilde özetlemek gerekirse biraz karışık gibi olabilir. Path of Exile birde Premium Stash Bundle alıyorsun. Geliyorsun burada yüz altı point, beş point alıyorsun. İlk point stash tab'ini ve altı tane Premium Stash Tab Bundle alıp olayı kapatıyorsun. Geri kalanını uğraşmıyorsun. Peki ben hocam dönüştürdüm. Tamam. Dönüştürdükten sonra ne olacak? Burada hangi ablayla geliyorsun, konuşuyorsun, selamlaşıyorsun. Hocam Manage Shop. Manage Shop dedikten sonra da böyle bir sayfa aç. Merchant diye ayrı bir sayfa. Bu Merchant Tab diye ayrı sayfa açılınca ne olacak? Senin dönüştürdüğün Merchant Tab'lar burada sergilen. Burada herhangi bir Merchant Tab'ına geleceksin. Direkt itemini koyarken koymak istediğinde direkt sana Auction House'u kullanabilir. Diyecek ki kanka kaça koyacak? Buradan artık ayarlayacaksın hocam. Chaos Orb, on Chaos Orb, beş Chaos Orb falan ayarlayacaksın. Ve artık list item dedin. Bu artık komple trade'e gelmiş oldu bu item. Ve bu şekilde başka insanların tarafından göz. Başka insanlar Secure item'a tıklayınca ne olacak? Senin itemini alabilecek. Secure item'a tıklıyor. Hop senin hideout'una teleport oluyor ve senin biraz önce koyduğun artık hangi item varsa onu direkt satın al. Artık uğraşın uğraşın yok. Offline kendi trade yapabileceksin bu yeni trade say- sayesinde. O yüzden de hepinize önerim. Premium Stash tab'lerinden Merchant Tab'a iki üç tane geçirmek olsun. Bunu da yirmi dokuz Ağustos'ta yapabileceğiz. Giyim ve diğer itemlerini de bu şekilde görebilecek senin Merchant'a koyduğun itemlerin. Ve ardından herhangi bir trade sağlandıktan sonra sana sağda bir bildirim gelecek ve buradan paranı alabilecek. Ya da akşam farmını yaptın hocam, bütün itemlerini Merchant'a attın, uyudun, uyandın, bir baktın burada on Divine, yirmi exa, yüz tane kaos falan gibi. Bütün paranı buradan alıp kendi stash'ini artık koyabileceksin. Çok güzel bir sistem, çok da güzel oldu. Burada da ben olabildiğince size taklar vererek biraz da cebinizi düşünüyorum arkadaşlar. Fazla da para gitsin istemiyorum ki daha ucuz yöntemleri de gösteriyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz hocam yeni sistemde. Şimdi gel gelelim bize en fazla para kazandıracak o flip taktiğine. Flip taktiği çok önemli arkadaşlar. Aşırı önemli. Flip bu ligde çok para kazandıracak diye düşünüyorum ben. O yüzden de lig başında flip yapabilirsin. Hocam ben lig başında hocam flip yapmak istiyorum. Nasıl yapabilirim vesaire o konuları konuş. Flip nedir öncelikle? Flip ucuzdan alıp pahalıya sat. Ucuzdan alıp pahalıya sat. Şimdi yeni oyuncu ya bir item düştü. Ya bu item kaç para? Geldi baktı dokuz Exalt tabına bak. Bu item kaç? Adam anlayamıyor ki abi. Çoğu şeyini anlayamıyor. Lan bu item kaç para eder? on exa mı yüz exa mı? Neyse atıyor merchant tabına. Merchant tabından sen o itemi alacaksın ucuza beş exa on exa'ya hop koyacaksın değerine. Art değeri neyse yüz exa'ya mı beş divine'a mı sat koyacak. Peki bu sistemi biz nasıl kendi lehimize kullanabiliriz? Daha fazla bu şekilde divine kazanabiliriz.
Takip etmeniz gereken Fabkan var, Zizaran var ve Rueto ve Cangran gibi bu tarz yayıncılar var. Bu yayıncıların ben listesini de isterseniz yayının alt, videonun altına yorumları koy- koyarım eğer sorarsanız. Çok basit bir şekilde onların build'lerindeki özel itemleri yırtacağız. Arkadaşlar videoyu editlerken burada ufak bir araya giriyorum. Bizim build'e dokunmayın arkadaşlar. Yabancıların build'ine ne bileyim Fabkan olur, Zizaran olur, Cart olur, Curt olur. Bizim build'lere dokunmayın. Bizim build'den yapacak gariban adam bağırmasın İlyas diye. Yabancılara daha çok yapın. Hani Zizaran'dır o tarz build'lere, çünkü onların e, build'lerin elli bin yüz bin kişi izliyor. O yüzden daha fazla kişi yapacak. Bize dokunmayın. <laughs> Onu özellikle belirtmek istiyorum. Başkalarına. Tamam mı? Başkalarına. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle benim şu videomu izleyebilirsiniz. Path of Build en önemli program diye önerdiğim bu videomu izleyebilirsiniz. Bu program çok önemli. Bu program o kadar işimizi kolaylaştıracak diyeceksiniz. Hocam dünyanın rahatlığı varmış ya bu sistem. Çok hemen öncelikle girelim. Ben bu yeni bilgisayarım olduğu için yeni bilgisayarıma bu programı indirmedim. Şimdi hemen indirelim. Sizlerle beraber de kurulumu da yapalım. Hemen tak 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 yükleyelim hocam programımızı. Next, next. Olay bitti. Next ve giriyoruz programımıza. Zizaran'dır. Efendime söyleyeyim Fabkan'dır. Yeni build'ler atacak yirmi dokuz Ağustos'a gelmeden. Hani yirmi sekiz Ağustos gibi build'leri takır takır atacak. Ki ben hocam onun build'inde nasıl bir flip yapabilirim? Şimdi onun videosunda ne oluyor? elli bin, yüz bin kişi izliyor. O yüz bin kişiye senin benim saplamamız lazım. Nasıl saplayacağız hocam? Örnek vereyim. Ben kendi videomdan build'imden örnek. Hemen geliyorsun. Bu diyelim ki Fabkan'ın build'i, tamam mı? Fabkan'ın build'inin alttaki pop linkine geliyorsun. Pop linkine tıkladın. Çok. Burada ne yapıyorsun? En sağdaki Opening Path of Building diyorsun. Biraz önce yükledik zaten bu programı. Olayımız tamamdı. Şimdi diyorum ki burada eldiven olarak bunu kullanıyor değil mi? Fab eldiven olarak. Çok basit. Trade for these items, eldiven diyorsun. Artık hangi itemlerine çökeceksen adamlar. Hangi itemleri? Eldiven diyorsun. Find best diyorsun. Ardından buradan fiyat belirleyebilirsin. Relative exaltor falan herhangi bir şeyini belirleyebilirsin, ayarlarını. Execute diyorsun. Dur bir saniye. Buradan Lightning Spear'ı seçelim veya Rake seçelim hocam. Rake'den ayarladık. Trade for these items, eldiven diyoruz. Find best, hangi itemi artık yapacaksan trade for this item. Hangi itemi yırtıp alacak. Eldivene tıklıyoruz. Find best. Burada ayarlamaları yapabilirsin. Kaç tane soket olsun. Efendim mesela max level'in olsun. Price'ın olsun. Hani Divine'da mı satıyor falan. Ben buna execute dedim. Hop, bana gördünüz mü? Trade linki ver. C T R L sol klik yaparsam bu trade linkine ne oluyor? Hop, eldivenin linki açıldı. Çok iyi değil mi abi? Eldivenin direkt linki geldi. Buradan geliyorsun hocam. Sana direkt gösterdiği pozisyonlar var. Weight'ler vesaire. Burada geliyorsun, minimum yüz elli weight olsun. Hop geldik. Biraz da arttırabilirsin bunu. yüz seksen diyebilirsin.
Biraz daha arttırabilirsin. Biraz daha kalın bir item arıyorsundur. iki yüz diyebilirsin. Artık para durumuna göre ona bir çeki düzen vereceksin. Veya buna üç yüz dedim. Gördüğün gibi üç yüz dedim buna. Süper. Çok üç yüz dedim. Yani biraz daha değerini bulabildik. Görüyorsun bak, yirmi exa, yirmi beş. Halbuki bu item yirmi exa değil. Tamam mı? Normal fiyatı nedir bunun? altmış exa, seksen, yüz. Ama mesela bu adam ne yap? Bilmiyor demek. Hemen gidiyorsun bunun itemine yirmi exa'ya çökeceksin. altmış exa'ya, yüz exa'ya koyacak. Taktiği anladınız değil mi? Aslında çok basit. Basic programı da gösterdim. Her şeyini gösterdim. Yani olabildiğince yani malı anlatır gibi anlatmaya çalışıyorum. Umarım anlaşılıyordur bu taktik. Bu taktik çünkü çok önemli. Hayvan gibi divine kazandır. Yani adamın bu sayede Weighted Sums'tan abi sen bu adamın itemlerini görmüş oldun, eldivenini. Ve burada ufak bir şeyden de bahsetmek istiyorum. En ufak bir item bilgisine ihtiyacın yok. En ufak bir lan bu adam şu stata ihtiyacı var mı falan, en ufak bir oyun bilgisine ihtiyacın yok. Tamamen yeni başlayan bir adam bile bunu yapabilir. Çok basic sistem. Program zaten hangi itemin modlarına ihtiyacı varsa onları zaten gösteriyor. Burası çok önemli çünkü. Şimdi aynı şeyi gidelim Body Armor için yap. Find Best dedim Body Armor. Ardından Execute dedim. Ardından Control sol click yaptım. Direkt burada Body Armor'lar geldi. Buraya geldim, ne yapıyordum? iki yüz weight. üç yüz de yok. iki yüz elli yapalım bunu hocam. Hiç sorun. iki yüz elli de yok. yüz elli yapalım hocam. yüz elli yaptıktan sonra bana bazı itemler çıktı. iki kaos, beş kaos, kırk exa, on kaos, on beş kaos, bir divine. Gördüğün gibi bu item aslında mesela iki kaos değil. Belki bu itemi alıp on kaosa veya bir divine'e koyabiliriz. Hani itemleri mesela adam ucuza koymuş. Sen direkt buradan secure item yapacaksın. Hop çek ya da bir diğer sen bunu alacaksın. Limit belirleyeceksin. Diyeceksin ki hocam bana maksimum yüz egzalık olanları göster. Diğerlerini göstermedi. Hop yüz egza maksimum. Gördüğün gibi kırk egza yap. Sen bunu activate life search yapacaksın. Bir timsah gibi pusuya yatacaksın. Herhangi bir body armor düştüğünde sen direkt bunu çekeceksin adamın. Secure item diyeceksin. Adamın station'ına gidecek. Hideout'una gidip diye alacak. Karı yok, kokarı yok, uğraşı yok. Adam A F K mı, döndü mü, dönmedi mi, offline mı, hiçbir derdin yok. Hiçbir akarı kokarı yok. Direkt adamın itemini aslında ucuzdan alacaksın. Pahalıya satacak. Şimdi anlaşılmamıştır diye bir özet bir daha geç. Bir daha bir göstermek. Başka bir build üzerinden göstermek istiyorum bu sefer. Örnek verelim. O oyunun en hızlı build'i diye bir build paylaş. Kim paylaşmış? Olivianna değil de Zizaran paylaş. Geliyorsun. Zizaran paylaştım bunu. Yırtalım o zaman. Pop linki nerede? Burada build açtı. Pop bu. Sonra geliyorum Open in Path of Building'e tıkladım. Olayı çözdük. Sonra geliyorum itemlere geldim. Trade for Desire. Ardından geliyorum lan bunun neresine çekelim? Helmet'ına çökelim. C T R L sol klik. Hop direkt link geldi. Açıldı. Buradan geliyorum. Weight'imi arttırıyorum. Sen diyelim hocam. Kalın güzel itemler gözüksün. yüz seksen kaos. Biraz daha arttıralım hocam. iki yüz diyelim weight'i. Biraz daha arttırdık. Hop bak gördün mü? iki divine, iki divine, iki divine, beş divine, beş itemler. E bu ne? on kaos. Hemen ampul yandı.
Diyeceksin ki hocam bu on kaos değil demek. iki Divine, iki Divine. O zaman gideceksin bu itemi alacaksın on kaosa. Hop ne yapacaksın? iki Divine'e. Bak bu kadar basit. Bu kadar basit. Herkes yapabilir diye düşünüyorum. Ve bu sayede de Flip'ten hayvan gibi Divine'larını kasacaksın. Bana da bir teşekkürün yeter. Bir teşekkürün yeter. Bu şekilde ufak bazı taktikler verdiğim lig başı sizler için işinizi rahatlatacak taktikler verdik. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Bu tarz videolar daha fazla istiyor musunuz arkadaşlar? Eğer istiyorsanız ben çekebilirim. Eğer istiyorsanız da bu videoyu beğenip bir de hype puanı atarsınız. Hype puanı çok önemli arkadaşlar. Telefonlarınızdan gönderiliyor sadece. Bir telefonlardan hype puanı gönderirseniz çok sevinirim. Bir de bu ufak yorum bırakırsanız sağ olun, var olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.